Hocam, e-ticaret ile ilgili vergilendirme, vergisel boyutu nedir? Yükümlülüklerimiz nelerdir?
Şimdi Maliye Bakanlığı'nın yaptığı düzenlemelere göre internet üzerinden yapılan satışlarda vergisel olarak şey yapıyor, işlem görüyor, vergilendiriliyor. İnternet sitesi aracılığıyla bir satış yaptıysanız bu kişilerin satışları eğer bir ticari organizasyon içinde yapılmışsa bir tek satış bile olsa bu ticari bir faaliyet sayılıyor ve vergilendirmeye tabi. Ama diyelim işte süreklilik arz etmeyen, ticari bir organizasyon içinde yapılmayan satışlar varsa, yılda bir iki kez yapılmış, süreklilik arz etmiyorsa o zaman bunlar Maliye Bakanlığı'nca arizi ticari kazanç olarak nitelendiriliyor. İkisinin birbirinden farkı var. Eğer bir ticari faaliyet olmuşsa o zaman vergi mükellefi olmanız gerekiyor. İşte vergi numarası alacaksınız, kaydınızı, gelir defterleri, gelir kayıtları bilmem neleri. Bu işin vergisel boyutunu bir muhasebeciye danışarak yapmanızda fayda var, yapılmasında fayda var. Ama diyelim ki elektronik ticareti süreklilik taşımadan bir ya da iki kez gerçekleştirdiniz. O zaman dediğim gibi bu kazanç arizi bir ticari kazanç olduğu için vergi mükellefi olmanıza zorunluluk yok. Bu arızi ticari kazançlar için her yıl belirlenen bir muafiyet rakamı var. 2017 yılında bu rakam 24 bin lira olarak belirlenmiş. Eğer yaptığınız işte yılda bir iki kezi geçmeyen, süreklilik arz etmeyen ticari bir, arizi bir ticari kazancınız varsa, eğer bu 24 bin liranın altındaysa o zaman hiçbir şey ödemenize gerek yok. Vergi mükellefi olmanıza da gerek yok. Ama diyelim işte 30 bin lira kazandınız bu bir iki satıştan. O zaman 24 bin lirası muafiyet kapsamına giriyor. Kalan 6 bin lira içinde sizin beyanname vermeniz gerekiyor. Yıllık gelir vergisi beyannamesi veriyorsunuz. Bu vergi geliri beyan edip vergisini ödediğinizde vergi sorumluluğundan da kurtulmuş oluyorsunuz. Ama dediğim gibi eğer bir sürekli olarak bir ticari faaliyet yapılıyor ve ticari bir organizasyon içinde yapılıyorsa o zaman bir tane bile olsa bu faaliyetlerin tamamı ticari faaliyet sayıldığı için bir muhasebeciyle görüşüp ondan yardım almakta büyük fayda görüyorum.